Hepinize merhaba, merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Spor Toto Süper Lig'in ikinci haftasının videosunu çekeceğiz. Bildiğiniz gibi dün Spor Toto Süper Lig'in birinci haftasını atmıştım. Dünkü maçta İstanbulspor'u 6-0 yenmiştik. Şimdiki maçımız Hatayspor'a karşı. Bu videonun devamı için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi maçımıza başlayalım. Kadromu göstermeye pek gerek yok. Görenler görmüştür zaten. Formalarımızı da göstereyim böyle. Bir de Hatayspor'un ilk 11'ini gösterelim. Bence Hatayspor Kulübü'nün kadrosu İstanbulspor'unkinden iyi. Belki bunlar zorlayabilir. Ama yeneceğimizi düşünüyorum. Umarım yenerik. Arkadaşlar çoğu kişi videomu görüyor ama abone olmuyor. Lütfen abone olun. Ve maça Hatayspor vuruşuna başlayacak. Hatayspor başladı. Masanga. Rafael Leo hemen. Rafael Leo. Leo kaptırdı. Masanga. Yılmaz. Sertel. Sertel'den Sonsuza. Sonsuz'dan yeni defansımız aldı. Minki. Maxim. Gueye. Gueye'den Maxim'e. Maxim yetişebileceğim yetişemedi. Taç kullanacağız. Maxim taç kullanacak. Maxim'den Miking. Miking'den Maxim'e gelmedi. Hatayspor geliyor şimdi Diak. Diak kaptırdı. Rafael Leo. Leo. Leo kaptıracak mı? Leo kaptır. Leo geri aldı. Maxim'e gelmedi. Bülent alamadı. Dizat. Sertel. Sertel. Sertel'den Fernandez. Kylian Mbappe aldı. Mbappe'den Bülent'e. Bülent. Açtı ortaya kenar dışı ceza sahasına. Maxim direkt. Gole çok yaklaştığımız an. Miking. Miking kaleci. Maxim'in suçu ama Maxim'in şutu direğe çarpıyor. Miking'in şutu kaleci kurtarıyor. Bülent. Açtı ortayı. Bülent. Mbappe. Mbappe kaleci.
Sertel. Sertel koşuyor. Fernandez. Adını söylemedim, defansımız adı. Kaan. Kaan. Dikti topu. Yanlış kişiye geldi. Boba'ya. Stank. Fernandes aldı. Rafael Leo. Leo'dan Mbappe'ye. Mbappe'den Leo'ya. Rafael Leo. Leo. Mbappe. Mbappe gol. Dakika 28'de 1-0 öne geçiyoruz Kylian Mbappe. Gol atan Kylian Mbappe. Asist yapan Rafael Leo. Golümüz ekranlarda yansıyor. Mbappe gol sevincinde yaşadı. Hataysporlu oyuncular morallerini bozmuyor. Çünkü önlerinde çok dakika var. Rafael Leo aldı. Leo'dan Maxim'e. Maxim. Maxim gidiyor. Maxim. Maxim. Maxim attı topu. Maxim açtı ortayı. Mbappe'ye doğru dışarıya. Mbappe kafaya vurdu. Top çok farklı dışarıya kaçtı. Şu an dakika 32 ve şu anki skor Fenerbahçe 1, Atakaş Hatayspor 0. Bakalım önümüzdeki dakikalarda ne olacak? Fernandes alamadı. Masanga'dan Rafael Leo aldı. Rafael Leo. Leo gidiyor. Rafael Leo. Rafael Leo attı pasını. Fernandes vuramadı, korner. Rafael Leo çok sinirli. Fernandes'e kızıyor resmen. Niye atamadın diye Fernandes'e kızıyor. Şimdi Bülent ortaya açacak. Bülent açtı ortayı. Miller vuramadı. Öncesinde Erdem kardeşler. Stark, Van Dijk. Van Dijk aldı. Miking'e gelmedi. Hatayspor geliyor. Yaptır, alamadık. Fernandes. Fernandes aldı. Miking. Maxim. Maxim'le geliyoruz. Maxim. Maxim. Sağ kanattan geliyoruz. Hadi çocuklar.
Added minutes has been indicated.
Atalım golü. Maxim istediği gibi açamıyor ortayı. Fernandes aldı ama ilk yarı bitti. İlk yarının sonucu Atakaş Hatayspor 0, Fenerbahçe 1. İkinci yarıya hemen başlayalım.
Ve Rafael Leao'nun vuruşuyla ikinci yarı başladı. Müller, Belert, Mbappe, Belert. Rafael Leao'ya gelmedi. Sosa, Guaye, Guaye aldı. Maxim'e doğru. Maxim, Maxim. Rafael Leao gol. Gol atan Rafael Leao, asist yapan Sonic Maxim. İşte Maxim böyle geldi. Pasını attı Rafael Leao. Yavaşça kalecinin uzanamayacağı köşeye attı. Fenerbahçe Rafael Leao kendisinin birinci, takımının ikinci golünü attı. Hataysporlu oyuncularda moral yok ama kalecileri onlara moral veriyor. Rafael Leao aldı yine. Rafael Leao da Fernandes'e. Fernandes sıkar mı orada şutunu? Fernandes. Fernandes. 2 dakika sonra o da golünü atıyor. Bruno Fernandes. Hatayspor kalecisinde de moral gitmiş gibi gözüküyor. Fernandes çok sert vurdu. Kalecinin uzanamayacağı yere ve golünü attı. Takımının üçüncü, kendinin birinci golünü atıyor Bruno Fernandes. Ve Hatayspor maça başladı. Makanga, Rafael Leao, Leo, Fernandes, Fernandes sıkmak için orada savunma. Yine Bruno Fernandes, Masanga'ya geri top. Müller, Rafael Leao, gol. Yine arkadaşlar Hatayspor'un kalecisine bunu demek istemiyorum ama yani o şuttan yemezsin yani. O şutta ne vardı ki? Yani arkadaşlar bakar mısınız? Bak gol ekranlarda yansıyor. O golü de yemezsin yani. Rafael Leao kendisinin ikinci, takımının dördüncü golünü atıyor Rafael Leao. Rafael Leao. Mbappe doğru, Mbappe alamadı. Mbappe aldı. Mbappe oradan sıkar mı? Mbappe sıktı ama savunma.
The attendance for this match was 71,898.
Belen. Sonrası Müller. Van Dijk. Van Dijk'ten Miking. Miking'den Kaan kaleciye. Kaleciden Belert. Belert'ten Müller'e. Müller alamadı topu.
Hatayspor geliyor şimdi derken yeni defansımız adı. Mbappe. Mbappe açtı ortasını sağ kanata. Mbappe'den Maxim'e. Maxim'den yeni defansımıza. Yeni defansımız vurdu. Az farklı dışarıda. Erdem kardeşler. Yılmaz. Yılmaz alamadı defansımız yeni. Yılmaz'dan Sosu'da. Sosu'dan Müller'e. Müller'den Rafael Leo'ya. Rafael Leo. Osman'la dışarıya. Dakika 73. Şu anki maç skoru Atakan Hatayspor 0, Fenerbahçe 4. Erdem kardeşler. Sonza. Yılmaz. Müller aldı. Müller'den geliyoruz. Kaleci. Takımını uzadı. Şimdi Maxim. Maxim gol. Maxim. Fenerbahçe'mizin yeni transfer atıyor ilk golünü. Maxim. Ceza sahası dışından 90'a takıyor kaleciye. Hatayspor oyuncular çok üzgün. Sayık Maxim çok sevinçli. Maxim 90'a doğru çok güzel attı.
The goal scorer for Fenerbahce after 81 minutes.
Fenerbahçe 5, Atakan Hatayspor 0.
Substitution on the field.
Fernandes, Bruno Fernandes sıktı oradan şutunu. Çok kötü.
Number 6, number 5.
Hadi Fernandes yetişemedi. Rafael Leo. Rafael Leo. Çok farklı dışarıya gitti.
Number 77.
Evet, son dakikalar ama Fenerbahçe'de değişiklikler yapacak.
Fauzi Gula.
Oyuna Cenk Tosun giriyor. Mbappe çıkıyor, Phil Foden giriyor. Bu iki değişikliği yapacağız.
Substitution.
Phil Foden. Foden.
6 added minutes has been indicated.
Foden alamadı. Sağlam. Sağdan Berat. Berat'ın Cenk'e. Cenk. Cenk. Cenk faul yapıldı ama Cenk faul bekliyor ama oyun devam. Erdem kardeşler. Parmak. Niking. Maxim. Niking. Yine Maxim'e. Maxim. Maxim çık kenara. Ama Phil Foden geldi derken maç bitti. Fenerbahçe Spor Toto Süper Lig'in ikinci haftasında Hatayspor'la karşılaşmıştı. Ama o Hatayspor'a karşı maçını da 5-0 kazandı. Maç sonuç skoru Fenerbahçe 5, Hatayspor 0. Evet, maçın adamı Fenerbahçe'den Rafael Leo. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz buraya kadardı. Bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, diğer skorları da gösterelim. Antalya Pendik maçı Antalya 2-0 almış. Çaykur Rize İstanbul maçı Çaykur Rize 5-0 almış. Trabzon Beşiktaş maçını 1-0 Beşiktaş almış. Kasımpaşa Alanya maçı 3-3 bitmiş. Kayseri Ankaragücü maçı 2-0 Kayseri almış. Adana Demirspor Fatih Karagümrük maçı Fatih Karagümrük 2-1 almış. Hatayspor Fenerbahçe maçını 1-0 aldık. Galatasaray Gaziantep maçını Galatasaray 1-0 almış. Konya İstanbulspor maçını İstanbul Başakşehirspor maçını 4-3 İstanbulspor almış. Sivasspor Samsunspor maçı sonucu Samsunspor 2, Sivasspor 0. Evet arkadaşlar, Spor Toto Süper Lig'in ikinci hafta maçları böyleydi. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer maçımız Çaykur Rize Rizespor. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın.